Şekerlikler, elimde görmüş olduğunuz bu meyveye tam tamına elli lira verdim. Çok enteresan bir meyve. Sizler için bunu deneyeceğim şekerliklerim. Hemen bunu önce bununla kesiyorum arkadaşlar. Ortadan ikiye. Bunun adı bu arada çarkıfelek dö- dövmesi diyecektim. Çarkıfelek meyvesi. Çarkıfelek meyvesini ortadan ikiye kesiyorum canlar. Kap şeyi varmış. Kesimi. Bakalım. Kaşığım nerede? Kaşığımızı aldık. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Ama lütfen bunu açmadan önce şuradan beni beğenin, kalbe basıp bir de fotoğrafıma basıp beni takip edersen çok sevinirim şekerlik. Vallahi o kadar para verdim, ne olur. Açıyorum. Aç. Güzel. Şimdi tadına bak. Tadına bak. Bu zenginler niye böyle meyveler yiyor ya? Kaşıkla yeniliyormuş bu böyle. Diye yenmiyor yani. Ben hiç böyle zengin meyvesi yemediğim için neye benzediğini de bilmiyorum. Hangi diğer zengin meyvelere benzediğini bilmiyorum. Ama Türk meyvelerine benzemiyor. Domates çekirdeği gibi içindekiler. Böyle domatesin içi gibi ama değil. Tadı da çok başka. Parfümlü. Abi çok farklı ya. Abi zengin olmadığım için mutluyum. Yiyoruz valla. Değer mi? <clears throat> Valla şifalıysa değer. Şekerlikler. Bu ve daha benzeri videolar için lütfen beni takip edin. Bu videoyu da beğenin. Sizleri öpüyorum şekerlikler.